Berrak Tüzünataç neden aşk orucuna girdi? Aslı Bekiroğlu neden işsiz kaldı? Deniz Çakır oyunculuğu mu bıraktı? Magazinin kalbinin attığı Etiler Nişantaşı hattına gidiyoruz.
Buram buram sokak modası. Cadde ortasında sürpriz itiraflar.
Bir süredir böyle bir karar verdim kendi adıma.
Boğaz'a karşı efkarlanıp isyan edenler.
Dizi gelmedi bayağıdır, o yalan değil.
Beyoğlu'nun arka sokaklarında kaçamak yapanlar.
Çok zorlarsanız her şeyi her şeye benzetirsiniz tabii ki.
Nişantaşı'nda yaşanan alışveriş çılgınlıkları.
Sabunu çok seviyorum.
Etiler, Bebek, Cihangir, Nişantaşı hattı. Magazinin nabzı yine bu hatta attı. Ünlülerin ikinci adresi caddelerde ve sokaklarda bu hafta neler neler yaşandı. İşte Boğaz'da bir güzel, Boğaz manzarası kadar güzel. Şam güneşi güzele vururmuş. Tam da akşam üzeri saatlerinde çıkıyor karşımıza Berrak Tüzünataç.
Selamlar, kolay gelsin. Bir değişiklik yok bende. <laughs>
Biraz bezgin, benim anlatacak bir şeyim yok diyor ve kendisi muhabirliğe soyunuyor.
Nasıl gidiyor? İyi misiniz?
Güzel, her şey yolunda.
Havalar güzel.
Havalar.
Oyunculukta iddialı olsa da muhabirlikte geçer not alamadı bizden güzel Berrak.
Cemre düşmüş, suya da düşmüş. Hayırlı olsun.
Anlatacak şeyim yok benim dedi ama bizim soracak çok ama çok sorumuz var. Malum önümüz yaz ve hanımefendinin geçtiğimiz yaz bikinili bu görüntüleri çok konuşulmuştu. Bu yaz benzeri olay görüntüler verecek mi acaba? Cemre düşüp de güneş azıcık ısıtmaya başlayınca hemen tatil planları hazırlamış Berrak Tüzünataç.
Nasıl bir tatil geçireceksiniz?
Elimizden geldiğince çok.
Var mı peki böyle?
<laughs> İmkanlar dahilinde yapabildiğimiz kadar yapacağız.
Var mı böyle?
Ha, şu dans olayını unuttuk sanmayın.
Ne dansı açmışsınız ya?
Berrak Tüzünataç amma da dansa açmışsınız demişti daha önce. Şimdi ise kulvar değiştirmiş gibi.
Ya siz arkadaşlar hiç dans mı görmediniz ya? O videonun çoğu poz. İki böyle yapıyorum, dans dans, dansçılara ayıp.
Sizden görünce
Vallahi billahi dansçılara ayıp ya.
Kendisi hakkında en acımasız yorumu yine kendisi yapıyor.
Bana biraz belli konularda fazla kredi verdiğinizi düşünüyorum.
hak etmiyor musunuz?
Dans konusunda asla hak etmiyorum. O bir dans da değil. O bir saç savurmalı bir şey yani, o kadar.
Gelelim aşk meşk meselelerine. Pek çok ilişkisini kameralar önünde yaşadı Berrak Tüzünataç. Ama en büyük aşkı Nejat İşler'di. Birbirlerine çok yakışsalar da yürütemediler. Kendileri kadar hayranları da üzüldü bu ayrılığa. Peki neden bunca zamandır yalnız güzeller güzeli Berrak? Bu yalnızlık bilinçli bir seçim mi?
Yıllarca çok e, İlişki üstüne ilişki yaşadım. Onun da böyle benim enerjimden çaldığını ve kendimle ilgili odaklanmam, odaklanmam gereken şeylerden çaldığını da fark ettim. Ve bu bir süredir böyle bir karar verdim kendi adıma. Benim için daha iyi olacağını düşündüm. Haklı da çıktım.
Sözlerinden de net bir şekilde anlaşılıyor ki yalnızlığı kendisi seçmiş.
Enerjimden çaldığını ve kendimle ilgili odaklanmam, odaklanmam gereken şeylerden çaldığını da fark ettim.
Selma Ergenç, inci tanelerinin yüzü gülmeyen güzeli. Bir kafede hanımefendi, yanındaki beyefendi yanıltmasın kimseyi. Ya avukat ya muhasebecisi, bir takım belgeler havalarda uçuşuyor. Sabırla bekledik, bizi gördü, az bekleyin iki dakikaya oradayım dedi ve dediğini de yaptı.
Güzel gidiyor, keyifli gidiyor. İyi.
İnci taneleri rüzgara esiyor ekranlarda malum. Lakin bu kadar çok konuşulunca dizi, eleştiriler de geldi tabii. Mesela Meltem Cumbul iki hafta önce ne demişti?
Gönül Yarası'na çok benzettim.
Seneler önce çekilen ve Şener Şen'le Meltem Cumbul'un oynadığı Gönül Yarası filminin hikayesinin birebir aynısı demişti güzel oyuncu. Hakikaten benzerlikler de vardı tabii. İşte bunu soruyoruz İnci Tanelerinin bahtsız güzeli Piraye'ye.
Gönül Yarası'nın sen, şeyine benzetti. Yani bilmiyorum izlediniz mi siz Gönül Yarası'nı ama oraya biraz benzetti kendisi ama.
Hımm. İzlemiştim, çok güzel film. Yani ben çok Eee, ya şöyle bir şey derler, sinemada, eee, orijinal hikâye yoktur. Hikâyeyi nasıl anlattığınız aslında önemlidir.
Bu konuda belli ki dizi ekibi rahatsız. Onların sesi olup konuşuyor Selma Ergenç.
Çok zorlarsanız her şeyi her şeye benzetirsiniz tabii ki.
Ve yine dizi sayesinde gündeme gelen pavyon hayatı. Kimi kapatılsın diyor, kimi ne alakası var diyor. Peki Selma Ergenç ne diyor?
O kısımlara ben hiç girmiyorum. Bi yani b ben çekimlerden çok keyif alıyorum. İnsanların her şeyi de tartışması da güzel bu arada. Yani tartışma kültürümüzü geliştirmemiz gerektiğini de düşünüyorum. O konuda, eee, yani sağlıklı diskurların olduğu, sağlıklı tartışmaların, yapıcı eleştirilerin olduğu bir, eee, tartışma kültürünü geliştirebiliyorsak bence bu çok şahane bir şey.
Ve biraz da nostalji yapalım Selma Ergenç'le. Malum Muhteşem Yüzyıl'da Mahidevran'la Hatice Sultan hep aynı saftaydı. Ekibe kısa sürede olsa Cansu Dere de katılmıştı. Bu üçlü o gün bugündür hiç ayrılmamış. Resmen kadın birliği kurmuşlar.
Muhteşem'den beri Nur'la çok güzel bir arkadaşlığımız var. Eee, Cansu'yla zaten çok çok daha uzun zamandır çok sevdiğim, çok bayıldığım iki kişi. Bu da başka çok sevdiğim bir arkadaşım. O da bana nerede kaldın diyor şu anda.
İyi insan lafının üzerine gelirmiş. Hatice Sultan'la vedalaşırken Mahidevran giriyor kadrajımıza. Nur Fettahoğlu da Selma Ergenç gibi sarışın olmuş.
Elinde kıyafetleri koşmuş gelmiş terziye.
Pantolonumun paçasını yaptırmaya geldim. <laughs> Çok alemsiniz ya. Nereden yakaladınız? İyiyim, siz nasılsınız?
Kulağımıza yeni bir aşk haberi geldi. Doğru mu acaba?
Bomba bir şey yok. Gerçekten konuşmak istemiyorum. Bunu hiçbir zaman da konuşmadım, konuşmayacağım.
Ama biri ama biri var. Onu söyledik. Her şey yolunda. Mutlusunuz.
Ağzını bıçak açmadı ama mimikleriyle doğruladığı yeni bir aşka yelken açtığını.
Ama biri var. Onu söyledik. Her şey yolunda. Mutlusunuz.
Hazal Türesan, o da çok tartışılan bir başka dizinin oyuncusu. Kızıl Goncalar dizisine gelen yoğun eleştiriler ve kısıtlamalarla ilgili ne diyecek acaba güzel oyuncu?
E, günün sonunda bu bir hikaye, bu bir kurgu. Gerçekten de parçalar içeren ama hiç olmayan şeyleri de içeren bir kurgu. Hani bu seyrettiğimiz, sevmediğimiz zaman da kanal değiştirmek kadar basit olan bir eylemle e, vazgeçebileceğimiz bir şey. Yani haliyle seyretmek ve seyretmemek bir tercih meselesi.
Esra Erol, gündüz kuşağının arı gibi çalışkan ismi. Haftada beş gün ekranda olunca onu sokakta, A V M'de görmek zor oluyordu ama bu hafta çocukları için kırdı sokağa çıkma yasağını.
Şimdi çocukların yaşları biraz büyüdüğü için onların ilgi alanları ve eğlence anlayışları da değişiyor.
İki erkek çocuğu var Esra Erol'un. Derler ki yoğun çalışma temposundan çocuklarının hızla büyüdüğünü ancak eski videolarına bakıp bakıp görmek hüzünlendiriyormuş ünlü sunucuyu.
Çok duygulanıyorum. Gerçekten duygulanıyorum. Yani bazen Ali ile kendimizi akşam telefonda şeye bakarken, bebeklik videolarını izlerken, bebeklik fotoğraflarını ya da karşımıza böyle hatırlatma çıktığında diyoruz ki inanamıyorum yani bu zaman nasıl bu kadar geç, hızlı geçti? Ama Allah'tan zihnimde çok güzel anlar var.
Erkek çocuk mu, kız çocuk mu yetiştirmek daha zor? Ne diyecek acaba ünlü sunucu bu hususta?
Ya aslında kız erkek, şimdi mesela kız e, çocuğu olan arkadaşlarım diyor ki ay sen çok şanslısın, oğullarım var, onlar daha sakinler, kızlar daha farklı.
Ve biraz da kendisini konuşalım. Her daim bakımlı, her daim alımlı ve havalı. Nedir acaba güzellik sırrı?
E, güzellik sırrı. Ya aslında ben, şimdi bu çok klasik bir tanımlama olacak ama insanın güzel hissetmesi ruhunun hissettiğiyle çok alakalı bir şey ki bazen bir sabah bir kalkıyorsunuz, her zamanki gibisiniz ama o içinizdeki enerji, e, o yapabilirim duygusu, o sevgi dolu etrafınızdaki insanların yansıttığı size kendinizi iyi hissettirir. Ama benim için güzel olmanın e, karşılığı sağlıklı olmaktan geçiyor. Çok öyle kimyasallara düşkün biri değilim o açıdan.
Ve sonunda çıkartıyor baklayı ağzından.
Sabunu çok seviyorum.
Yani sabunun o temizliğine karşı bir şeyim var, yani bir zaafım var. Evet, yani sabun benim hayatımda olmazsa olmaz.
Aslı Bekiroğlu. Geçen hafta onu Boğaz'da tam da bu noktada bırakmıştık. Bu hafta Boğaz'da yine aynı noktada elimizle koymuş gibi bulduk.
Yeni kapı.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Eyvallah.
Lucy ve Henry. Hayır. <laughs>
Köpeklerini gezdiriyor yine. İş güç deyince durağanlaşıyor güzel oyuncu.
Aslanım nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, sağ olun siz.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Durağan bu aralar.
Dizi teklifi alamamaktan yine şikayetçi.
Geliyor mu teklifler peki? Değerlendiriyor musunuz?
Geliyor canım. Dizi gelmedi bayağıdır, o yalan değil tabii de. De filmlerde falan oynuyorum. Şimdi gene bir iki yönetmen arkadaşımla görüştüm. Öyle bakacağız.
Peki var olan işlerden neleri seyrediyor?
Son dönemde takip ettiğiniz, izlediğiniz bir dizi var mı beğendiğiniz? Mesela
Yok. Hiç televizyona bakmıyorum ya.
Nasıl yani? Mesela Hazar'ın o dansını da mı görmedin?
Hadi.
Hazar Hanım'ın dansını nasıl buldunuz? Şu popüler dans var ya.
Ay gayet güzel bence. Fıstık gibi oynuyor arkadaşım. <laughs>
Saçı, makyajı, kıyafetiyle gözümüzü kamaştırıyor Deniz Çakır. Romantik komedi filmlerindeki gibi ağır çekim iniyor merdivenlerden. Geçtiğimiz yaz nikah masasına oturdu güzel oyuncu biliyorsunuz. Kameralardan uzak bu aralar. Nasıl gidiyor evlilik acaba?
Evlilik güzel güzel gidiyor, kötü olacak bir şey yok.
Her şey yolunda diyorsunuz.
Her şey yolunda, çok sağ olun.
Ekranlarda ne zaman olacağınız?
Vallahi içime sinen bir şey olduğunda olacağım. Ben de özledim ama okuyorum.
Evliliğin tadını çıkarmak için ekrana bir süre ara vermişti ama bu ayrılık biraz fazla uzadı. Hayranları onu çok özledi. Kendisi de özlemiş setleri. Neyse ki başlamış senaryo okumaya.
İçime sinen bir şey olduğunda olacağım. Ben de özledim ama okuyorum.